Bile bak yemin ederim.
Evet, müsaitse ben de birkaç bir şey söyleyeyim abi.
Tabii abi, buyur.
Şimdi zaten Fabre falan da konuştu. Herkes ufak ufak konuşuyor. Kesinlikle tabii oyunculara ve koç kadroma büyük tebrikler göndermek istiyorum. Onun dışında da aslında yine biraz Melih de röportajda bahsetti. Yani çok zor bir dönem oldu. İşte hastalıklar, bootcamp denememiz, ondan belli noktaya kadar verim almamız, sonra herkese eve göndermemiz vesaire. Bu süreç içerisinde sen ve Okan Bey başta olmak üzere gerçekten burayı bir aile yapan, zaman zaman Kemal ve Şükrü'nün de katkılarıyla beraber gerçekten çocukların en ufak şeylerinden sonuna kadar her zaman onları destekleyen, onlara yardım eden, ya bizim kadar bootcamp yapan bir ekibimiz var yönetim tarafında. Bu açıkçası bizim için çok mutluluk verici ve buranın bir e-spor kulübünden öte bir aile olduğunu gösteren bir nokta. O yüzden ben de hepinize çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz abi.
Eyvallah abi. Cansın, biz teşekkür ederiz.
Bravo.
İyi ki de sizi tanımışız ve bir araya gelmişiz ya. Biz de o yüzden çok mutluyuz gerçekten.
Vallahi